Dün gece Suriyeliler Suriye'de Türk bayrağımızı yaktılar. Haberiniz var mıydı bundan?
Haberim yoktu. Belki provoke olabilir yani.
Dün Mevlüt Çavuşoğlu bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Suriye'deki muhaliflerle Esad'ı barıştıracağız demişti. Bunun üzerine yaptılar bu eylemleri. Haklı buluyor musunuz?
Yani e, doğruluğunu tamamen bir öğrenmek lazım. Kasıt olduğunu düşünebiliyorum. Çünkü e, Suriye, e, MİT'le Suriye'deki vatandaşlar ve MİT birlikte olup bir e, galiba P K K'nın e, bir şeyini yakalamışlar, e, komutanını galiba. Bugün haberlerde duymuştum. E, yani Türkiye ile Suriye arasında açmak için yapılmış olabilir diyorum ben.
Ama zaten bizim Esad'la bozuk ya aramız.
Ya Esad'la bozuk ama halkla değil.
Ama Suriye Devlet Başkanı Esad ya.
Yapan Esad mı? Yani halk mı? İşte ona
Yapan bizim desteklediklerimiz. Bizimkilerin din kardeşim dediği var ya, onlar yaktı bayrağımızı.
yani e, din kardeşlerimin yapacağını zannetmiyorum ya. Ben yine de öyle düşünüyorum.
Onlar ya mı?
Hı hı.
Dün gece Suriyeliler Suriye'de bayrağımızı yaktılar. Haberiniz var mıydı?
Yok, haberim yoktu.
Hatta bizim askerlerimizin konvoyunun önünü kestiler. Emniyet birimlerimize saldırdılar oradaki.
Haberim olmadı, yatalak hastam olduğu için haberim.
Ne düşünüyorsunuz?
Öyle bir şey hayır, hayır asla olamaz, şu anda çok üzüldüm yani. Yani böyle bir şey nasıl olabilir? Asla.
Hükümetin şu andaki Suriye politikasını beğeniyor musunuz?
Ya mecbur şu anda yani e, eğer şey yapmasa, yani şu anda savaş durumunda olmasa eğer e, P K K daha çok girecek ülkemize. Onu önlemek için yani bu şekilde yapıyor. Yani o şekilde yapmasa yani ben onaylıyorum yani. Gerekirse ben kendim dahi gitmeyi isterim. Neden?
on milyon kadar mültecinin bizim ülkemize rahatça girmesini sınırlardan.
Ya yok, onu, ona karşıyım. Ona karşıyım. Kesinlikle öyle bir şey kabul etmiyorum. Onu kabul etmiyorum asla. Yani yoksa kesinlikle savaş şu anda var. Evlatlarımız ölüyor ama
Bitti bitti. Esad af çıkardı. Gelin affediyorum dedi. Savaş da bitti. Ama gitmiyorlar.
hayır, gidecekler. Eninde sonunda yani gidecekler.
Gitmeyeceğiz diyorlar.
Nasıl gidecek? Yani devletten daha mı çok şeyler onlar?
Birçoğu burada düzenimi kurdu.
Daha mı çok yetkileri?
Hükümet de diyor ki biz zorla göndermiyoruz diyor.
Hayır, devlet hayır öyle demiyor.
Göndermeyeceğiz diyor.
Yani zorla değil. Şu anda gerekli şey yapıldıktan sonra gönderilecek. Yani o
Gitmek isteyenler diyor gitsin ama diyor biz gitmek istemeyenleri zoraki göndermeyeceğiz diyor.
tamam peki madem öyle. Tamam doğru ama burada doğru bak şimdi. Taraf tutmayarak söylüyorum. Peki bizim yabancı ülke Amerika'da, diğer ülkelerde bulunan vatandaşlarımıza da aynı şekilde yapsalar biz biz ya, şey yapar mıyız?
Bizim vatandaşlarımız sığınmacı mı orada?
Çok var öyle var.
Sığınmacı değil ki.
Sığınmacı değil evet, işçi olarak gitmişler ama ama
Kendi talepleriyle, işçi talebiyle gittiler.
o şekilde ama şey olarak da giden çok var. Kaçak olarak da giden var. Yani o şekilde yapsa bizim zorumuza da gider hal.
Kaçak.
Kaçak gidenler mi? Yok, benim gitmez kaçak gidenler varsa.
Yani
Kaçaksa göndersin geri, hukuk dışı girdiyse ülkelerine.
ama işte bak şimdi o şekilde bir tepkiyle yaparsa biz ne yapacağız? Bizim de zorumuza gider. Ama yok.
Bizden yok zaten.
Yok ya şimdi hayır, her şeyin bir usulü var. Yani her şeyi bir kötüye yormak veya hani bu mülteci gitmiyor bilmem ne değil. Yani er geç kendi memleketine eğer ülkemize bir zarar veriyorsa er geç bunu yani yapar yani Cumhurbaşkanımız er geç bir şey tepki gösterecektir. Ama şu an
Cumhurbaşkanımızın er geç göstereceği tepkiyi bekliyoruz diyorsunuz.
zaten gösteriyor yerine göre yani gerekli şeyleri yapıyor yani. Hayır ben o yönden yani ben şu anda Cumhurbaşkanımızın arkasındayım.
Mesela ne yapıyor peki? Suriye politikası olarak şöyle gerekiyordu, şöyle yaptı dediğiniz ne var gerekli olarak yaptığı? Türk vatandaşını koruyan.
Türkiye'yi koruyor ya oradan.
Nasıl?
E nasıl sınırda savaş ne için oluyor?
Ülkeler sınır güvenliğini sağlamak zorundadır. Evet ama biz sınır güvenliğimizi geçtik, Türkiye'nin iç işlerine karıştık ya hani. Suriye'nin iç işlerine karıştık ya hani.
Karışmadık hayır. Ama orada besleniyor P K K'lılar bizim ülkeye gönderiliyor.
Tamam, biz sınır güvenliğimizi sağlardık, olurdu biterdi ama biz mayınları temizledik.
Tabii mayın ya tabii temizlenecek hayır. Ya siz herhalde yanlış diyor. Yani ben hayır kesinlikle. Ben şimdi
Mayın tabii temizlenecek mi sınırdaki? E, az önce sınır güvenliğini sağlamalı diyordunuz ülkeler.
tamam sağlanması için de
Ama mayını temizledik. Sınır güvenliği için mayın lazım değil miydi?
mayın lazım ama şimdi hayır, şimdi mayını gelişi güzel bir düzenlenmiş bir şey varsa onu temizlemek zorunda yani.
Sen gelişi güzel.
Hayır şimdi bilinmediği bir şekilde yani düzenlenmişse daha hayır farklı sadece mayınla olmuyor ki bu iş.
O biliniyordu. T S K'nın düştüğü mayınlar.
Hayır mayınla sade olmuyor bu. Diğer taraftan bazı yönlerden de şey yapabilir. Yani sınırımızı şey ya, yalnız mayın.
Bizim sınırlarımız güvende mi şu an?
Vallahi şu anda güvende. Güvende olmazsa savaş zaten olmaz şu anda. Şu anda uçaklar kaç gündür Balıkesir'de havalanıyor.
Güvende olmasa savaş olmaz mı?
Havalanıyordu biliyorsunuz kaç gündür havalanıyordu askeri şeyler.
Peki sınırlarımız güvende olsa bu kadar rahat, kaçak, ne belirsiz insanlar girebilir mi?
Ya şimdi hükümeti kötülemek için bazı yerlerden vuruluyor ama hayır kesinlikle. Başkası da yani şu anda
Ama giriyorlar ya kaçak. Görüntüleri de var.
ya sadece Türkiye şimdi bundan mı şey? Yani, yani bu konuda mı yalnız şey? Diğer yönlerden niye bakılmıyor? Niye röportajlar yapılmıyor?
Bakalım. Ekonomiye bakalım mesela.
Ekonomi yalnız Türkiye'de değil ki dünyada ekonomi güç durumda şu anda.
Bizim kadar mı?
Tabii ki daha fazla.
Ne kadar?
Daha fazla.
Dünyada ne kadar ortalama pahalılık?
Ya dünya ya şu anda hayır dolar marka hepimiz için dünyaca geçerli olduğu için yani bizim ülkede değil.
Avrupa'da ne kadar mesela?
Hayır çok şükür Cumhurbaşkanımız yani ben şu andaki ortam
Siz dünya ekonomisini biliyor musunuz?
niye?
Dünya ekonomisini biliyor musunuz, dünyadaki gelişme?
Biliyorum ben takip eden biri.
O zaman söyleyin, dünyanın enflasyon ortalaması şu an nedir?
Ya ya şimdi abartılı.
Türkiye'nin kaç? Önce bizimkini sorayım.
Hayır, televizyonun birinde çıkıyor yetmiş sekiz, birinde otuz çıkıyor, birinde yani bunu hayır bu hayır.
TÜİK, devletin resmi kurumu yüzde seksene vardırdı enflasyonu. Bu da her yerde farklı açıklanamaz zaten.
Tamam, şimdi bak bir noktada bütçe yettiği kadarıyla zam verildi. Ne etti? Oradan artan şeyi o verdiği zamla kapatmaya çalıştı. Ya ya rahat yaşıyoruz hiçbir şeyden madde ben ne?
Rahat mı yaşıyorsunuz?
Ben bak şu anda işletme fakültesi ikinci sınıftan terkim. Sağ sol davasında ben olaylara karışmış bir insanım. Ben öyle bu günlere öyle şeyle gelmiş bir insan değilim. Ama rahatlığı ben şimdi buldum. Keşke gençliğimde olsaydı bunlar. Öğrencilik yıllarımızda biz ne çektik?
Peki şimdiki gençler?
Kurtarmak için. Hayır, ben şu anda her şeyden de çok memnunum.
Şimdi beş bin beş yüz alıyor gençler, asgari ücretle çalışıyor. Yeter mi? Açlık sınırı altı bin üç yüz iken yeter mi?
Ya, ya tamam da ya ne demek ya?
sekiz yüz lira altında açlık sınırının.
Şimdi bakıyorum ya herkes doyumsuz doyumsuz. Bir kere on milyarda verirse halk doy, insanlar doyumsuz yani. Doyumsuz. Ya ne kadar çok verirse e, alıyorsun bir spor ayakkabı, onun diyor ikincisi de olsun, üçüncü de. Ya yeter. İdare yok. Yani on milyarda devlet verirse asgari ücret on milyarda insanlar doyumsuz. Yani doyumsuz ya.
Peki ben açım çocuğuma süt alamıyorum diyenler var.
Ya yok, onlar boş ver, fasafiso. Allah onu da ellerinden alsın, iyice bari şey olsunlar. Sürünsünler o zaman.
Sürünüyorlar zaten. Siz daha mı çok sürünmesini istiyorsunuz?
Daha çok sürünmesin. Çünkü neden şükrünü bil.
Suriyeliler kardeşiniz ama bizim ülkenin geçinemeyen vatandaşı sizin için sürünsün.
Ya tamam da ya ülke her yere biz biz de yabancı ülkeye gidiyoruz. Ya gidin ya sığınmacı falan ya bura, ya bunu ne ülkeyi hayır.
Sığınma, onu az önce tartıştık ya. Sığınmacı mıyız?
Şimdi hükümeti yıpratmak için sizin bu yaptığınız şey var ya, hükümeti yıpratma şeyi politikası.
Ben mi?
Size demiyorum. Tabii yapılan bu şeyler hükümeti yıpratma şeyi. Hayır kesinlikle ben
Ki de yanlış giden şeyleri eleştirmek, hükümeti yıpratmak demek midir?
ben hayır yeri geldiğinde
Yıpranırsa, yıpratmak olursa ne olur? Devlet ve hükümet aynı şey midir?
hayır yıpratmayı ben kabul etmiyorum kesinlikle. Şu anda bak alışverişten geliyorum.
Ama boş.
Ne boşu? Boş olur mu?
Sepetiniz boş.
Hayır ben e, telefonumu ben yeniledim. Hayır alışveriş o yönden değil. Ya şu anda var ya git mağazaları gör. Bu yokluk nasıl alışveriş yapıyorlar ya?
Ya var olan da var zaten.
Ya yok yok.
Ama bu ülkenin yüzde kırk altısı asgari ücretle çalışıyor.
Ben yok. Bana bak. Hayır bak şu anda yaşlısına devlet maaş veriyor.
Ne kadar veriyor? Ne kadar veriyor?
Yaşlısına veriyor. Hiçbir çalışmadan, karşılığı olmadan. Engellisine maaş veriyor. Ya annesine bakana maaş veriyor.
Zaten verecek sosyal devlet.
Ee, yani bilmiyorum her yönden ya.
Bu insanların yaşamını sürdürebileceği kadar vermiyor.
Ya yok sürdürüyor. Halk iyi güzel geçiniyor ama doyumsuz.
Ama ne kadar verdiğini bilmiyorsunuz ki.
Ya neyi bilmiyorum ya.
Biliyor musun? Söyleyin biliyorsanız.
Ya şu anda ben kendimi tanıtmak istemiyorum. Kim olduğumu da bildirmek istemiyorum. Ama ben ne devletin arkasında olan
Yaşlılık maaşının ne kadar olduğunu söylerseniz çok gizli kimliğiniz mi ortaya çıkar?
neyi maaşımı?
Yaşlılık maaşının ne kadar olduğunu söylerseniz.
Evet biliyorum, annem alıyor.
Ne kadar?
Hayır söylemiyorum ama yetiyor. Annem şükrediyor ve bana, vallahi benim yanımda annem.
Ya hiç yoktan emek vermeden yaşlı annem al- alıyor, torunlarına bile verebiliyor.
Peki.
Şu anda evde sağlıktan geliyorum. Sağlıkta hizmet ayağına geldi kadının. E, ilacını yazdı. Vallahi da billahi da şu anda onun şeyindeyim. İlaçlarını aldım. Ya ne daha ne olsun?
Çok gizli kimliğiniz ortaya çıkmasın. Daha fazla sormayayım da o zaman.
Hayır.
Peki. Peki, teşekkür ederim.
Gerçekten siz şu anda yaptığınız bir şey devleti yıpratmak.
Devlet ve hükümet aynı şey değildir.
Hayır.
Önce onu öğrenin. Önce onu öğrenin.
Yani yazıklar olsun.
Önce onu, onu öğrendikten sonra konuşuruz.
Yani bunu bunu kesinlikle yapmayın.
Dün gece Suriye'de Suriyeliler bizim bayrağımızı yaktılar. Bunu gördünüz mü? Haberiniz var mı?
Görmedim. Haberim de yok.
Hatta <laughs> şuraya geçsek olur mu? Gözüme güneş geliyor da şöyle alayım sizi biraz. <laughs> Çok özür dilerim. Hatta aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri konvoyumuzun önünü kestiler ve oradaki emniyet birimlerimize de saldırı düzenlediler.
Bunları duymadım. Peki bunlar ulusal basında çıktı mı? Nereden bunları belgeleyebiliyor musunuz?
Evet, göstereyim mi? Hemen gösteriyorum bir saniye.
Yani olması iyi değil bir şey. Yani kötü bir şey de bu belgelerken Suriye'dekini yani söylerken sanki Türkiye'de olan bir şeyi anlatıyormuş gibi geldi.
İşte belge. Suriye'de Suriye'deki muhalifler dedim.
Tamam, anladım. Yapmaları iyi bir şey değil, kötü bir şey. Ama siz bu bu e, röportajı neden, ne amaçla yapıyorsunuz? Yani Türkiye'deki bir vatandaşın görüşü başka konu mu yok?
Vatandaşın görüşünü alıyorum.
Yani kışkırtmak için mi? Kime hizmet ediyorsunuz?
Kışkırdınız mı?
Evet, şu an için benim dediklerimi paylaşacak mısınız?
Çok mu kışkırdınız şu an?
Yayın yok, yayınlayacak mısınız?
Ben herkese yayınlıyorum.
Ben nereden izleyebilirim sizi? Ona göre konuşayım.
Lafa gel lan.
Lafa gel. Nasıl bulacağız?
Kendi kanalımızdan.
İnternetten mi girmem gerek?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı. Bir kere sizin yaptığınız yayın çok haince bir yayın.
Suriye Türk bayrağını yakarken hain değil, ben yaparken haince bir yayın yapıyorum.
Bir saniye, ben bir kere ama bana müsaade edersen bak bana sordun.
Tabii ki ediyorum, buyurun.
Ben bir müsaade edin, bana sordun, ben hayır size demedim.
Bana hain derseniz ben de araya böyle girer, savunma hakkımı kullanırım.
Hayır size hain demedim.
Sizin yaptığınız haince dedim.
Yapılan şeyin doğru olmadığını söylüyorum.
Sizin yaptığınız dediniz, kayıtta var, açarım.
Şimdi bakın, sizin şu anki yaptığınız şey hiç hoş bir şey değil. İnsanları kışkırtmak için dünyanın her yerinde zaten Türklere düşmanlar.
Çok mu kışkırdınız?
Bunu görmüyor musun? Sadece Suriye'de.
Türk bayrağını yakıyor Suriyeli.
Neden Suriye üzerine?
Ben bunu vatandaşa sorunca,
Ama bak bana müsaade etmeyeceksen madem orayı al sen konuş. Yani bana niye?
evet beni suçlarsan ben de böyle cevap hakkımı kullanırım.
Bak beni geçirir. Hayır, siz cevap hakkını kullan. Bak ben geçerken bana bir şey sordunuz, ben de size cevap vereceğim.
Sen benim soruma cevap vermiyorsun ki.
Ama bak bak ben soruna cevap veriyorum. Senin konunla ilgili konuşuyorum.
Benim hakkımda ne düşündüğünü sormuyorum. Benim ne yaptığım seni zaten ilgilendirmez.
Ben zaten senin hakkını da düşünmüyorum. Beni de ilgilendirmiyor. Siz Suriyelilerle özellikle niye bunu sormak istiyorsunuz?
Suriyelilerin Türk bayrağı yakma, Türk bayrağını yakması hakkında.
Suriye düşmanlığını mı kışkırtmak istiyorsunuz?
Tamam, siz soruya cevap verin. Siz, sor, siz soruya cevap verin. Suriyelilerin Türk bayrağımızı yakması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle karşı çıkıyorum. Ama bu şekilde yayınlarla insanları kışkırtmaya da karşı çıkıyorum. Yapılan iş kesinlikle yanlıştır. Allah belalarını versin. Kim Türk devletinin bayrağını yakıyorsa Allah onun belasını versin. Ona düşmanlık için kışkırtanların da Allah belasını versin. Bu şekilde yayınlar art niyetli yapıyorsa Allah onlarla da öbür tarafta hesap sorar.
Biz de, biz de Türk bayrağı için aynı şekilde.
Ben bunu da akşam ben bakıp bunların aynısını dinlemek istiyorum. Neden Suriyeliler olarak?
Emin olun dinlersiniz.
Suriyeliler olarak niye bunu?
Biz de aynı şekilde kim bu vatanın Türk kimliğine zarar veriyorsa, bizi Araplaştırmaya çalışıyorsa, Arapları içimize sokuyorsa Allah bin belasını versin.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Siz şimdi ne yapın biliyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Siz bunu